Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ise sizlerle birlikte eski Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bugün bir nostalji yapalım. Eski Brawl Stars videosu çektik. Aa, yanımda bir konuk daha var.
Merhaba arkadaşlar. Yine ben, yine ben, yine.
Evet arkadaşlar, Kaan. Kaan'la biz bugün eski Brawl Stars videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, siz de eğer eski Brawl Stars oynuyorsanız benim şu haber kulübüme gelebilir misiniz? Kaan haber kulübünde yok. Ama Kaan haber kulübüme atayım mı? Bekleyin Kaan. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu savaşçılar ne ya? Savaşçılar ben El Primo'yu öyle eski bir tane görmüştüm ama ya diğerleri beynim yetmedi şu an.
Arkadaşlar koltuğun güce bakın abi. Koltuğun güce bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Mesela El Primo'ya bakın abi, çok güzel bence. Hele şu boya bakın. Arkadaşlar çok güzel şey.
This one's on the house.
Garip. Mortis, hele Mortis burnu falan, elleri falan çok garip.
Arkadaşlar ama maalesef Leon yok yani.
Aynen arkadaşlar, maalesef Leon zaten olsa da biz çıkartamayız. Bizde o şans yok. Evet, şey var. Oynayalım. Brawl Ball. Ha arkadaşlar. Nedir o? Hazır ol. Basılmıyor mu? Arkadaşlar biz halledelim. Yani biz bir ayarlayalım şeyleri. Oyuna bir başlayalım. Çünkü gerçekten az oynayan kitle var. Ve zor giriyoruz yani. Bekleyin başlayalım. Arkadaşlar maalesef tek oynayacağız. Kaan'ın kupası az olduğu için büyük ihtimalle oynamıyor Kaan.
Arkadaşlar yani siz şunları izleyeceksiniz. Belki videoda arkadaş olabiliriz değil mi?
Aynen arkadaşlar, ben bir el oynayayım. Şöyle solo girelim. Karakterlerin hepsi aşırı garip arkadaşlar.
Ben de
Yani çok garipler. Gitmeleri yürümeleri. Hele kutuların kırdıktan sonra düşen enerjiler aşırı garip.
Too pretty for pain.
Oyunun gerçekten Brawl Stars olduğu zaman bunlar.
arkadaşlar ben bokslarla oynamak istiyorum.
Biraz arkadaşlar oyunun sesini bile özlemiş. Eski Brawl Stars bildiğiniz. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse eski Brawl Stars nasıl indirilir? Nasıl indirilir? Nasıl oynanır falan videolarını çekerim.
Ama
Yani nasıl kulüp falan açılır? Hepsinin videosunu çekelim arkadaşlar. Ama en iyi Brawl Stars eski Brawl Stars'tır. Bir de şu uy çok iyi kostüm. Ben videolarda daha iyi oynadığımı fark ettim.
I'm too good.
Veya videodayken bunu bir insanlar geliyor. Ha şu an öldü. Şöyle.
Sorry,
Yani
Dostum ben daha giremedim. Eşya.
arkadaşlar oyuna girmek çok zor. Nasıl çok zor? Oyunu az kişi oynadığı için. Oyunu az kişi oynadığı için.
Ama
Oyunu az kişi oynadığı için. Oyun oynamak aşırı zorlaşıyor. Haliyle. Ve ben de bu maçı kazandım. Evet, maçı kazandım. Ben videodayken daha iyi oynuyorum. Bunu anlamış oldum. 8 kupa aldım arkadaşlar. Bir tane Star Coin ve totalde 34 tane de şey kutu açma şey aldım. Evet. Aa, bunu aldım şu anda. Arkadaşlar bunu açtım. Seçiyoruz. Bu ve yeni karakterimiz bu arkadaşlar. Ve arkadaşlar hemen videonun 4 5 5. 4 ve 5. saniyesi dakikasında alttaki abone ol ve like at işaretine bir basarsanız sevinirim. Like ola bir basın. Bir de abone ola da bir basın arkadaşlar. Bir beni şey yapın, güçlendirin. Bir şu alttaki like et. Bir de abone ol tuşuna basın.
arkadaşlar Çınar bugün her şeyi yanlış söylüyor.
Evet arkadaşlar. Aa, bu vs bu. Kim alır?
Bu. Bu.
Bakalım hangi bul alacak. Ben mi yoksa? O alacak mı? Tamam.
Bot.
Arkadaş olmak istedim.
Aha biz kazanıyoruz. Kazandık. Emoji gönderme de yok bize zaman.
Evet arkadaşlar.
Ne bak ya.
O oyunun gerçekten oyun olduğu zamanlar.
Aynen. Şimdiki Brawl Stars'ta kutular var çıktı. Kredilere geldi gerçekten.
Öleceğim. Evet arkadaşlar, bu el kötü geçti. Ya bu oyunda arkadaşlar yakın oynamanız zor. Etkinliğim geldi. Ha, az önce niye uyarı verdiğini buldum. Arkadaşlar Kaan'ın böyle etkinlikleri yok. Bir istek atacağım. Dur sen bir şey buna girme. Sen şöyle yap. Ben de bir şey yapayım. Arkadaşlar şöyle de istek atabiliyorsunuz. Sen oyunda mısın sen?
Evet oyundayım ben.
Evet, Kaan'ın kutusu gelmiş. Arkadaşlar ben bir halledip geleyim. Arkadaşlar Kaan biraz daha oynaması lazım. Brawler falan yazıyor. Büyük ihtimal bir tane karakter çıkarması lazım. Ama bir de şimdiden 5 dakika oldu. Son bir tane daha el atacağım ben. Ondan sonra ise Kaan'ı bekleyeceğiz. Bakın arkadaşlar ne kadar geç doluyor. Hızlı doldu bu sefer. Evet, oyun gerçekten şey doluyor.
Zor da oluyor. Benimki şimdi 4'te 10 oldu.
Evet. Yani arkadaşlar birileri savaşırken hele birileri girmeye çalışınca bir kişi izliyor. Arkadaşlar eğer bu oyunu oynuyorsanız kulübüme gelirseniz aşırı sevinirim.
Evet, arkadaşlar.
Evet, öleceğim. Ben de öleceğim arkadaşlar. Ben nasıl öldüm ya?
Arkadaşlar size kötü bir haber vereceğim. Bizim son videomuz pazar günü olabilir.
Evet arkadaşlar, o zaman video bile çekemeyebiliriz.
Çünkü ben artık Kayseri'ye gidiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kaan'la ve Kayseri.
Ama bilmiyorum, tatillerde geri gelmeye çalışırım buraya.
Evet arkadaşlar, gene denedim. Olmuyor. Şunları açalım bir. Açılmıyor. Açıldı. Açıldı. Yok. Nedense olmuyor. Büyük ihtimal bir tane karakter çıkarması lazım Kaan'ın. Kaan Nita'yı kas. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Kaan Nita'yı alana kadar oynamayacağım. Kaan'ı izleyeceğim. Çünkü Kaan bizimle videonun amacı zaten Kaan'la oynamak. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Kaan'la düşman olacağız. Çünkü aynı serverda hiçbir değişiklik yok. Şu an 8'e 8 ve o biri ben biri Kaan ama düşman olarak oynayacağız. Bakın 9 oldu.
10 oldu, aynı anda giriyoruz.
Evet. Kaan'a düşman olacağız. Bakalım nasıl kazanabileceğiz mi?
Abi lan eskiden böyle miymiş be?
Evet arkadaşlar çok ilginç. Şöyle ben... Aa kaç sensin o! Kaan'ı kesecekler derken. Ama ben kestim Kaan'ı. Kaçma Kaan'ı. Kaan'la vs atıyoruz neredeyse şu an. Eski Brawl Stars vs.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, Kaan'ı ben kesemedim ama.
Ya oğlum nerelerden nereye?
Abi bu çocuk çok pro ya.
Arkadaşlar nerelerden nereye?
Aynen arkadaşlar şu an eski Brawl Stars'tayız. Yıl 2000 kaç, 17 mi 18 mi? Bir tane çocuk giriyor Brawl Stars'a ve oynuyor.
Ödüm patladı. Ya kupalardan bilmem neden Predi'ye geldik ya.
Arkadaşlar aynen şu an şey eski Brawl Stars gerçekten anlayabiliyoruz. Sen ne girdin? Gene mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bir de şu sandıklar var ya, onlar da bir garip yani. Nereden nereye geldik?
Arkadaşlar çok güzelmiş ya. 7-24 bence Brawl Stars'ı bırakalım. Bu oyuna mı geldik? Arkadaşlar yorumlara yazın. Brawl Stars'ı bırakalım. Bu oyuna mı başlayalım?
O sırada Asasus'un haberi yokken ve çıldırır.
<laughs> Ya Brawl Stars'ı bırakın derseniz bırakırım. Sadece birkaç defa çekerim ama bu oyun var ya. Gerçekten Brawl Stars, Brawl Stars bu Brawl Stars abi.
Aynen.
Colt falan tipi çok garip ve çok güzel.
Değil mi?
Korkmuyorum ulan senden. Korkuyorum.
Abi şu an eskilere döndüm neredeyse ya.
Düşünsene bu falan.
Spike var adamda.
Adam beni klonu gönderdi derken.
Ya bu oyun gerçekten.
2 kupa almam lazım. 2 kupa sonra yukarı çıkarıyorum.
Arkadaşlar 2 kupa sonra Kaan da gelecek ama şimdi video 10 dakika oldu şimdi.
Ne?
Şimdiden 10 dakika oldu.
Oğlum ben de çektiğim videolar hemen geçiyor. Bir de yine girdim.
Aynen arkadaşlar. Hadi. Seyir hocam.
Arkadaşlar 3'ten sonra da biz oynarız, kapatırız videoyu.
Aynen. Allahu Ekber. Abi şu kutudan çıkan adamlar var ya aşırı gıcık ya.
Ya ben bilmiyorum. Aynen.
Ve koltuğumuz 6 rütbe oldu.
Ben önceden oynamıyor muydum?
Evet ben önceden çok oynuyordum. Arkadaşlar Brawl Stars bırakın dersek buradan kupa kasarız. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de yorumlara bana birkaç görev verirseniz sevinirim. Mesela deyin, yaşınıza göre mesela abi ben şu görev yap veya asıl şu görev yap derseniz sevinirim. Görevler için yani güzel basit görevler verirseniz sevinirim çünkü yapamıyorum. Zaten short çekeceğim. Bir hakkım olsun. Bir de arkadaşlar karakterlerimi bilmiyorsanız YouTube videolarımı izleyerek hangi karakterlerin olduğunu öğrenebilirsiniz diyorum. Videoyu durdurup Kaan'la oynayacağız birazdan. Durdur.
Arkadaşlar ben Kaan Çınar sonra da buldu. Çeviriciden yazdık. Aynı karakterle girilmiyormuş.
Arkadaşlar bizim affedersiniz biraz mallığımız. Yani hiç karaktere gerek yok. O kadar da beklettik sizi. Neyse şimdi oynayabiliriz. Karakterimi seçeceğim hemen. Aynen abi bekledik o kadar ya. Hadi hazırım ben.
Sonunda.
Arkadaşlar şimdi 3 saat yükleme ekranı bekleyeceğiz.
3 saat mi?
Ben durdurayım arkadaşlar, uzun sürüyor gerçekten, oynayan az. Arkadaşlar videomuz başladı.
Arkadaşlar biz bence kaybediyoruz.
Arkadaşlar savaş topuna normale giremedik.
Geberdik lan hepimiz.
Ben gebermedim.
Ben geberdim.
Ona geberdim.
Aa arkadaşlar ya kenarda da oluyor.
<laughs> Evet arkadaşlar kenarda doğuyor. Ve yedik bir tane.
Ben dedim kaybederiz.
Hangi?
Ben küzenimle dalmayın istiyorum ben ya.
Daryl niye bu kadar fazla gidiyor? Ay atamadım. Abi oyun aşırı garip.
Evet, ne oldu belli değil ya. Şimdi Eski Brawl Stars olsaydı hemen atmışlar.
Aynen arkadaşlar. Çok daha zor şimdi bu Brawl Stars.
Bizim savaşçı kalenin yanına doğru. Daha kolay oluyor diye kalenin ortasına doğru savunma.
Ben o kadar düşünmüyorum. Atar bunu.
Silerler yeniden geldi, fark ettin mi?
He?
Silerler yeniden geldi. Yoksa gitti ya.
Arkadaşlar bir garip bir oyun. Ama biz Brawl Stars bırakıp bu Brawl Stars'a da başlayabiliriz. Yorumları belirtirseniz sevinirim.
O sırada tek kralı çıkartmayı beceremedim. Tek kral.
Derin çok uzun gidiyor bu arada.
Aynen. Ben kaleciyim abi.
Arkadaşlar jelibon yiyorum, ondan garip ses çıkabilir, kusura bakmayın. Yiyeceğiz. Yardım edin.
Hadi.
Kaleyi savunun. Attırmayın, vursanıza. Arkadaşlar kaybettik. Arkadaşlar zaten zor geliyor. Kaybedince insan bir garip oluyor.
Bunda eksi kupa vermiyor herhalde.
Bilmem, hazır. Evet. 4 kişi. Bu video 15 dakika olacak. Yani son el bu. Arkadaşlar bir daha karnın eski Brawl Stars Frank var adam daha. Eski Brawl Stars videosu gelir ama karnın sesi olmaz. Haberiniz olsun veya olabilir.
Yarın arkadaşlar, yarın kayıt oluyor.
Aynen. Yarın video gelemeyebilir. Kaan gibi gidebilir. Hadi at.
Ben atarsın yani.
At şunu. At o golü. At. Atamadı. Ben dondum ama.
Ben de olmuş.
Abi Frank çok güçlü abi.
Aynen.
Arkadaşlar Frank aşırı güçlü.
Bir de Frank'in ultisi burada.
Hayır.
Yaramıyor.
Kaç. Kaçamadık. Yedik. Arkadaşlar biz niye bu kadar noob oynuyoruz ya? Biraz zor. Evet bayağı zor. Alışmamız lazım.
Arkadaşlar yarın
Gel Kaan yanıma. Bir sesin duyulmuyor bile.
Arkadaşlar yarın Brawl Stars yorumlara yazın, ona göre çekelim.
Aynen arkadaşlar ona göre çekeriz. Evet arkadaşlar üçüncüye de yedik.
Yes, gol yedik.
<laughs> Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Yorumlara yazar mısınız? Hileli Brawl Stars mı daha güzel? Yani onu mu normal Brawl Stars mı oynanır?
Kredi Brawl Stars mı?
Yoksa yani normal mi yoksa retro Brawl yani eski Brawl Stars mı oynayalım? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu videoyu güzelinden bir 5 like gelsin. 10 like gelirse Nus Brawl Stars, ay retro Brawl Stars niye Nus diyorum ya? Retro Brawl Stars nasıl indirilir? Nasıl kurulur? Nasıl oynanır? Adlı videomuz gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatıyorum.
Bye bye. Bye bye.